Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte kaybolduktan sonra arama çalışmalarının on dokuzuncu gününde dere yatağında çuvalda üzeri otuz, yirmi beş ve yirmi kilo ağırlığındaki üç taşla kapatılıp çalılıklarla gizlenmiş halde cansız bedeni bulunan Narin Güran'ın ölümüne ilişkin dört kişi hakkında Diyarbakır sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı. Aracında Narin'e ait D N A ve kıl örneği bulunan amcası Salim Güran, annesi Yüksel Güran ve abi Enes Güran ile gözaltına alındıktan sonra cesedi dere yatağına taşıdığını itiraf eden komşuları Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. yirmi sekiz Aralık'ta görülen davanın ikinci duruşmasında Salim Güran, Enes Güran ve Yüksel Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet. Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay hapis cezası verildi. Mahkeme sanıkların tutukluluk halinin devamına hükmetti. Raporda okul kamerasında Narin Güran'ın yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört günü saat on beş on beş sıfır dokuzda koyu renkli tişört ve şort giydiği, omzunda çapraz çanta taşıdığı, bu görüntünün gerçek saate göre on beş on bir sıfır dokuza denk geldiği belirtildi. Narin'in daha sonra patikaya ilerlediği, patikada yürüdüğü sırada Nevzat Bahtiyar'ın evinin yakınında insan benzeri büyük bir gölge tespit edildi. Bu gölgenin Nevzat Bahtiyar'a ait olma ihtimalinin yüksek olduğu belirtildi. Görüntülerde büyük ve küçük gölgenin on beş on dokuz kırk dokuzda birbirine çok yakın olduğu ve bunun da olası bir çatışmanın habercisi olduğu. Saat on beş on dokuz elli dörtte küçük gölgenin aniden kaybolduğu, büyük gölgenin ise ahır yönüne ilerlediği. Bu durumun Narin'in burada kaçırıldığı ihtimalini güçlendirdiği ifade edildi. Raporda Narin Güran'ın on beş on altı ile on beş kırk kırk beş saatleri arasında evine dönüşüne dair herhangi bir insan hareketine rastlanmadığı. Aynı saat aralığında Arif Güran'ın evinin çevresinde de insan veya araç hareketi görülmediği vurgulandı.
Sanık Nevzat Bahtiyar'ın Narin'in cansız bedenini Arif Güran'ın evinden alıp ahırına taşıdığı yönündeki ifadesinin kamera kayıtlarıyla örtüşmediği, İyileştirilmiş görüntülerde Nevzat Bahtiyar'ın o güzergahta herhangi bir hareketinin tespit edilmediği ifade edildi. Raporda saat on beş kırk bir yirmi yedide köyün yaklaşık üç yüz metre dışında stabilize yolda koyu renkli, muhtemelen kırmızı bir aracın köyden ayrıldığının tespit edildiği kaydedilerek, bu aracın olay saatlerinde köyden çıkan tek araç olduğu belirtildi. Aracın hareketinin Dara iki askeri üssü güvenlik kamerasına da yansıdığı aktarıldı. B F I raporunda ayrıca daha önce hazırlanan Ulusal Kriminal Büro ve Alman uzman Dirk Labutte'nin raporlarında hesaplama ve görüntü analizlerinde hatalar bulunduğu, güvenilirliğinin zayıf olduğu vurgulandı.